Bir parantez açıp bir konuya değinelim hemen. Sandalyede namaz kılma mevzusu. Tuttum bütün sandalyeleri toplattırdım camiden. Çok kötü birisiyim ben. Cemaat de kızdı bana, bu ne biçim hoca ya filan işte bizim namaz kılmamızı istemiyor filan diye. Hayır. Bir, camide bir görüntü kirliliği. İkinci boyutuna zaten hiç girmeyeceğim. Camilerin o kiliseye çevrilme misyonu var ya, ona hiç girmeyeceğim, bu uzun sürer. Camide görüntü kirliliği kardeşim. Yani bu sandalyeler, tabureler yeni mi icat oldu? 50 sene, 100 sene önce yok muydu sandalye? Oturak, iskemle, korç dediğimiz bizim oranın tabiriyle yok muydu? Vardı. Bir tanesi camiye geliyor muydu? Yok. Demek ki namaz sandalyeyle kılınan bir namaz değil. Zaten bunun izahatı var. İzahatta diyor ki rahatsız mısın? Rahatsızsan oturursun yere, öyle kılarsın. Namazdan kaçış yok, kurtuluş yok. Otur yere öyle kıl. Yere oturamıyorum. Dizlerini kır otur, onu da yapamıyorum. Ayakta kıl, onu da yapamıyorum. Ne yapayım ben de sana? İlla sandalyede oturacağım. O en son çaredir. Başka bir alternatifi yok. Sadece sandalyede oturma pozisyonuna müsait isen sandalyede kılabilirsin canım. Kim ne derse desin. Hoca değil müftü gelsin, Diyanet İşleri Başkanı gelsin, seni o sandalyeden aşağı indiremez. Eğer ona layıksan, hastalığın ona tekabül ediyorsa eyvallah. Ama hastalığı ona tekabül etmeyen bir sürü insan biliyorum. Rahatlığından dolayı taburede namaz kılıyorlar. Nereden anlıyorsun hocam bunu? Şundan anlıyorum çünkü taburenin üzerine minder de koymuş. Evde minder getirmiş, bağlamış. Bunun üzerine başkası kılmayacak. Bu benim taburem. Adamın altından çekip alıyorum. Benimkini oturdun. Kalkın, çık, çık. Git sen kendi tabureni bul. Adam bu kadar sahipli yani. Bıraksan adam rahat çekyat getirecek camiye. Onun için mecbur müdahale ediyoruz bazen. Ara ara müdahale ediyoruz. Bunu yanlış anlamayın. Camiler kilise şekline, görüntüsüne bürünmesin diye. İbadet bizim oturarak yapılan ibadettir. Yere oturmayı bazıları şey yapıyor. Kendine yediremiyor. Millet ayakta, ben aşağıdan böyle bakıyorum millete olmuyor. İşte tabure oldu mu daha böyle bir baba yiğit oluyor, hoş oluyor filan gibi düşünüyorlar. Hayır. Biz Cenab-ı Hakk'ın huzurundayız. Ayaktaysak da, rükûdaysak da, sucuttaysak da, yatıyorsak da Allah'ın huzurundayız. Bitti. Cenab-ı Hakk'ın karşısında tek düz ipe dizilmiş tesbihin taneleri gibiyiz ya. Bu budur. Onun için ihtiyacı olan, gerçekten sıkıntısı olan, gerçekten rahatsız olana kimse bir şey diyemez. Kimseyi de dinlemesin, nasıl rahat ediyorsa öyle otursun kılsın. Ama ihtiyacı olmayan ve istismar eden büyük bir çoğunluk var. Müşahede ettik gördüğümüzden dolayı tepkimiz onlara bizim.